Pazartesi, salı ve çarşamba günü başvuru yapan kırk bin Türk Lirası ödeme alıyor. Bu yılda bir kere oluyor, pazartesi ve çarşamba gün arasında nakit ihtiyacı olan kişiler için yapılan kırk bin Türk Lirası nakit kredi kampanyasında, başvurularını gerçekleştirmek isteyen vatandaşlara, Finansbank, hemen otuz altı ay vadeli kredi vereceğini açıkladı. Q N B Finansbank üzerinden başvurularını gerçekleştirerek ihtiyaç kredisi kullanacak olan tüm vatandaşlar için hızlı bir şekilde kredi imkanlarından faydalanacak olan kişilere beş dakika içerisinde sonuç verileceği duyuruldu. Q N B Finansbank yapmış olduğu bu kredi kampanyasında, yılda bir kere gelir belgesiz olarak yüksek limitli krediler verdiği için Eylül ayı sonuna kadar kampanya devam ettireceğini açıkladı. Başvurularını gerçekleştirmek o isteyen kişiler bireysel müşteri olması durumunda ve diğer bankalardaki olan çalışmalarında herhangi bir sıkıntı yaşamaması durumunda başvurularını hızlı bir şekilde yaparak bu bankalar üzerinden kredi alabilmektedirler. Acil ihtiyaç kredisi kampanyasına katılarak başvuru yapmak isteyen kişilere beş dakika içerisinde sonuç verilecek ve onaylanan krediler aynı gün içinde hesaplara yatırılarak da kullandırılmaktadır. Q N B Finansbank ihtiyaç kredisi başvurusunda bulunmak isteyen vatandaşlar, nakit ihtiyacı olmaları durumunda aynı gün içinde hesaplarına yatırılacak olan bu ödemeler ile birlikte kredilerini aynı gün içinde tekrardan mobil uygulama üzerinden kullanabiliyor. Mobil uygulamalar üzerinden yapacağınız ihtiyaç kredisi başvurusunda kırk bin Türk Lirası ödeme alacak olan kişiler, şubelere gitmeden onaylanan tutarı kendi hesabına yatırabiliyor. S M S ile başvuru yaparak, oturduğunuz yerden cep telefonunuz üzerinden işlem yapmak istiyorsanız, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranıza elli otuz numarasına mesaj olarak göndermeniz durumunda hızlı bir şekilde ihtiyaç kredisi kullanabilirsiniz. elli otuz numarasına atılacak olan mesaj sonrasında kredi ödemesi alacak olan vatandaşlara, Finansbank, aynı gün içinde destek ödemesi vermektedir.